يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين القسط شهداء لله ولو على أنفسكم شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين أي إيمان دنر أدالتي تتزلك لأيكتا تتم كندنز Ana babanız ve akrabanız aleyhinde de olsa Allah için şahitlik eden kimseler olun. İyakon ganiyen ov fakirun Allah evla bema. Fe la tetbeu el heva Zengin olsunlar, fakir olsunlar. Allah onlara sizden daha yakındır. Hislerinize uyup adaletten sapmayın. وَإِن تَلْوُوا تُعْرِضُوا كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ Şahitliği eğer büker, doğru şahitlik etmez yahut şahitlik etmekten kaçınırsanız biliniz ki Allah yaptıklarınızdan haberdardır. آمَنُوا آمِنُوا وَالْكِتَابِ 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 Ey iman edenler! Allah'a, peygamberine, peygamberine indirdiği kitaba ve daha önce indirdiği kitaba iman ediniz.'' وَمَن يَكْفُرْ بِاللَّهِ وَمَلَائِكَتِهِ وَكُتُبِهِ وَرُسُلِهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا كİM ALLAH'ı, meleklerini, kitaplarını, peygamberlerini ve kıyamet gününü inkar ederse tam manasıyla sapıtmıştır. إن الذين آمنوا ثم كفروا ثُمَّ آمَنُوا, ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا إيمان edip sonra inkar edenleri sonra yine iman edip tekrar inkar edenleri sonra da inkârlarını artıranları Allah ne bağışlayacak ne de onları doğru yola iletecektir. <laughs> Münafıklara kendileri için acı bir azap olduğunu müjdele. Elzîne yettahizûne'l-kâfirîne awliyâ'en min dûni'l-mü'minîn. يبتغون Müminleri bırakıp da kafirleri dost edinenler onların yanında izzet mi arıyorlar? Bilsinler ki bütün izzet yalnızca Allah'a aittir. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره. أو Allah'ın ayetlerinin inkar edildiğini yahut onlarla alay edildiğini işittiğiniz zaman onlar bundan başka bir söze dalıncaya kadar kafirlerle beraber oturmayın. İnnekum izem misluhum Allah kafirin fi cehennem Yoksa siz de onlar gibi olursunuz. Elbette Allah münafıkları ve kafirleri cehennemde bir araya getirecektir. اَلَّذ۪ينَ يَتَرَبَّصُونَ بِكُمْ فَاِنْ كَانَ لَكُمْ فَتْحٌ اللّٰهِ قَالُوا مَعَكُمْ Sizi gözetleyip duranlar, eğer size Allah'tan bir zafer nasip olursa, sizinle beraber değil miydik derler. وَإِن كَانَ لِلْكَافِرِينَ نَصِيبٌ قَالُوا أَلَمْ, قَالُوا أَلَمْ نَسْتَحْوِذْ عَلَيْكُمْ وَنَمْنَعْكُمْ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ Kafirlerin zaferden bir nasipleri olursa bu sefer de onlara ''Sizi yenip öldürebileceğimiz halde öldürmeyip müminlerden korumadık mı?'' derler. Artık Allah kıyamet gününde aranızda hükmedecektir ve kafirler için müminler aleyhine asla bir yol vermeyecektir. إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسى لا الناس الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا شبه منافقار الله أوين اتمية Halbuki Allah onların oyunlarını başlarına çevirmektedir. Onlar namaza kalktıkları zaman üşenerek kalkarlar. İnsanlara gösteriş yaparlar. Allah'ı da pek az hatıra getirirler. Müddede beyne la ulâi ve la ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا Bunların arasında bocalayıp durmaktalar. Ne onlara bağlanıyorlar ne bunlara. Allah'ın şaşırttığı kimseye asla bir yol bulamazsın. Ya eyyuhallezine amenu la tettehidul kafirine evliyâe min dûnil mu'minîn. أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا Ey iman edenler! Müminleri bırakıp da kafirleri dost edinmeyin. Allah'a aleyhinizde apaçık bir delil mi vermek istiyorsunuz? İnnel münafikine fiddarkil esfeli minen وَلَنْ تَجِدَ لَهُمْ نَصِيرًا Şüphe yok ki münafıklar cehennemin en alt katındadırlar. Artık onlara asla bir yardımcı bulamazsın. اِلَّا الَّذ۪ينَ تَابُوا وَاَصْلَحُوا وَاَعْتَصَبُوا بِاللّٰهِ وَاَخْلَصُوا د۪ينَهُمْ وَاَخْلَصُوا د۪ينَهُمْ لِلّٰهِ فَاُلٰئِكَ مَعَ الْمُؤْمِن۪ينَ وَسَوْفَ يُؤْتِ اللّٰهُ الْمُؤْمِن۪ينَ اَجْرًا عَظ۪يمًا Ancak tevbe edip hallerini düzeltenler, Allah'a sımsıkı sarılıp dinlerini yalnız O'nun için yapanlar başkadır. İşte bunlar müminlerle beraberdirler ve Allah müminlere yakında büyük mükafat verecektir. bi'azabikum in ve amantum ve Eğer siz iman eder ve şükrederseniz Allah size neden azap etsin? Allah şükre karşılık veren ve her şeyi bilendir.